Maşallah yavrularımıza güzel bir çıkım daha oldu hayırlısıyla. Texas ağırlıklı. Arada Japon jumbo yumurta boşluk olduğu için attım. Normalde atmayacaktım. Daha yeni çıkarttık. Maşallah bu miniklerime nasip olursa büyüyecekler inşallah. Maşallah yavrularımıza güzel bir çıkım daha oldu hayırlısıyla. Texas ağırlıklı. Arada Japon jumbo yumurta boşluk olduğu için attım. Normalde atmayacaktım. Daha yeni çıkarttık. Maşallah bu miniklerime nasip olursa büyüyecekler inşallah.